Bugün yine çok güzel bir kriyamız var. Yükselme kriyası. Adından da anlaşılabileceği gibi enerji yükselten bir kriya. O yüzden size önerim bunu gündüz saatlerinde yapmanız. Gece uyku tutmayabilir. Ve gündüz yaparsanız enerjinizi yükselteceği için, çakralarınızı dengeleyeceği için gün içinde yaptığınız her şey çok daha akıcı olabilir, daha merkezinizden gelebilir. Deneyin ve görün demek istiyorum. Her zaman olduğu gibi rahat bir oturuşla başlayalım. Altınızda bir yükselti olabilir. Eğer dizleriniz havada kalıyorsa dizlerinizin yere rahatça dökülebileceği şekilde altınızda bir yükselti alabilirsiniz. Omurgada dikliği fark et. Alt kaburgalara ellerini yerleştirip onları birbirine doğru şöyle birkaç kez süpürerek şöyle fırlamak yerine aşağıya doğru yönlenmelerine destek olabilirsin. Sanki sırtının derisi yukarı doğru yükselirken omuzların yere doğru ağırlaşıyor. Yavaş yavaş nefesine bir bağ kurmaya başla. Ve ellerini kalbinin merkezine getir. Her bir parmağın diğerine temas ettiğini hisset. Kendine dokunur gibi. Ve bugünkü pratik için kendine bir niyet belirle. Bu sadece senin için olmasın. Senden ötekilere yayılan, diğerlerine, diğer insanlara, diğer canlılara yayılan bir iyi niyet olsun. Derin bir nefes al. Ve boşalt tamamen. Omurgadaki uzunluğu korumaya devam et. Koyduğun niyeti hisset. Senin ve herkesin mutlu, özgür, rahat olması için. Ve burada ellerin kalbinin merkezindeyken içindeki bilgelikle bir bağ kurduğunu hisset. Her zaman orada ve senin için mevcut olan bilgiyle, bilgelikle. Nefes alırken bedenin hacmi artıyor ve omurgan uzuyor. Nefes verirken bunu korumaya devam ederken, uzunluğu korumaya devam ederken nefesini boşalt. Ve birkaç nefes burada bu farkındalıkla kal. Kalbinin sana daima yol göstermesi niyetiyle kal.
Hazır hissettiğinde gözler açılsın. Önce ego silici ile başlayacağız. Dört parmak, parmak yastıklarına yerleşiyor ve baş parmaklar yukarıyı gösteriyor. Burada yaklaşık 60 derecelik bir açıyla tutuyoruz. Ve burada göğüs kafesinizin çok öne fırlamadığından emin olun. Yine o alt kaburgaları aşağıya doğru süpürme hissini ve sırt derisinin tavana doğru yükselme hissini korumaya devam ederken bu iki baş parmak arasında şöyle bir çember olduğunu düşünebilirsin. Sanki üzerinde bir hare var. Yani tam tavana değil de böyle birbirini tamamlayan bir hare olduğunu ve her nefes verişte o ışığının canlandığını zihninde canlandırabilirsin bir yandan. Gözler kapalı olarak yapalım. Bu arada bugün yarı zamanlı yapacağız. Dilerseniz uzatabilirsiniz süreleri öğrendikten sonra. 60 derecede kollar ve çok canlı, yani dirsekler bükülü değil, canlı, dümdüz, o enerjinin akışını hiç bloke etmeden. Çene kökünü, yani çeneyi ense köküne doğru gönder. Jalandhara bandı aktif. Ve her nefes verişte canlı bir şekilde ateş nefesiyle, eğer adet döneminin ilk 3 günündeyseniz ya da yüksek tansiyon gibi bir probleminiz varsa bunun yerine uzun derin nefesleri tercih edebilirsiniz. Ve gözler kapalıyken bakış sanki kafatasından tavana doğru yükseliyor. Nefes al. Baş parmaklar birbirine değsin. Diğer dört parmak tavana doğru. Nefesi tut içinde. Ve nefesi boşalt. Beden gevşesin ama kollar hala tavanda. Derin bir nefes al. Ve nefesi boşalt ve nefes dışarıdayken mula bandayı uygula. Yani pelvik tabanı yukarıya doğru çekme hissini, enerjinin aşağıdan yukarıya doğru yükselmesi hissini yavaşça elleri indir iki yandan bütün enerji alanı temizleyerek ve burada birazcık kalıp bu kısa çalışmanın etkilerini hisset üzerindeki. Ve spinal flex ile devam edeceğiz. Altınızdaki yükseltiyi alabilirsiniz eğer varsa ve bacakların yönünü değiştirebilirsiniz. Nefes alırken göğüs kafesini öne doğru açıyorum, omuzları geriye yuvarlıyorum. Nefes verirken yani inek ve kedi sırtında yaptığımız gibi ters yönde ama çene yere paralel kalmaya devam ediyor. İçinizden Sat Nam mantrasını söyleyebilirsiniz. Ben gerçeğim anlamına geliyor. Ya da ben gerçeğim diyebilirsiniz. Her nefes alışta ben, nefes verişte gerçeğim. Hangisi içinde titreşiyorsa, sana iyi hissettiriyorsa, seni özüne bağlıyorsa onunla devam et.
Bugün hepsini kısa bir şekilde yapıyoruz. Biraz daha öğrenme amaçlı ya da her güne ekleyebileceğiniz kısalıkta. Ama dilerseniz her birini 3 dakikaya kadar uzatabilirsiniz. Nefes al öne, nefes ver geriye. O omurgadaki dalgalanmayı hisset. Ortaya gel, derin bir nefes al ve boşalt. Ve twistler için baş parmaklar geride, 4 parmak önde, dirsekler yere paralel. Solda nefes alıyorum, sağda veriyorum. Her nefeste bir hareket. Yine gözler kapalı. Yüzün ve kalbin aynı hizada. Enerji yarattığımız enerjiyi dağıtıyoruz. Solda al, sağda ver. Yüz kasları rahat. İhtiyaç duymadığın bütün kaslar gevşek. Ortada derin bir nefes al. Ve gevşe. Birazcık etkilerini hisset bir an için küçük bir mola vererek. Ve hemen bir sonraki hareketle devam edeceğiz. Ve iki bacak da öne doğru uzanıyor. Şöyle yapayım daha rahat görünmesi için. Belki oturma kemiklerinin derisini hafifçe, çok değil, geriye doğru süpürebiliriz. Eğer olabiliyorsa şu iki parmakla ayak baş parmaklarını yakalayıp baskı uyguluyorum. Eğer bu mümkün değilse kaval kemiklerinden tutabiliyoruz. Nefes al, yüksel. Nefes ver, bükül. Başın yine omurganın uzantısı olarak kalsın. Yani hareket daha çok karnı bacaklara değirmek üzere. Ama dediğim gibi üst bacaklardan da tutabilirsiniz bedeninizin açıklığına göre ya da hafifçe dizleri bükerek yapabilirsiniz. Nefes al, yüksel. Nefes ver, bükül. Yine gözler kapalı, bakış üçüncü göz bölgesinde. Nefes al yukarıda, derin bir nefes. Nefesi tut ve boşalt. Nefesi dışarıda tut. Ve derin bir nefes alıp boşalt.
Şimdi bir opsiyon göstereceğim. Eğer isterseniz sağ dizi büküp yana doğru düşürerek yapabilirsiniz. Ama eğer full pozu yapabilecekseniz sağ bacağı geriye doğru büküp topuğun üzerine oturarak ya da topuğu yana alarak sol bacak dümdüz bir şekilde öne doğru uzanıyor. Ayağın içinden ve dışından yakalayabilirim. Yine yakalayabildiğim noktalardan yakalayabilirim. Çene yine ense köküne doğru uzuyor ve burada ateş nefesi. Her nefes verişte karın içeri ve yukarı. Ya da adet dönemindeyseniz ya da herhangi bir şekilde size iyi gelmiyorsa uzun derin nefesler. Nefes al. Nefes ver. Ve hazır hissettiğinde gözler açılsın. Diğer yöne yapmak üzere sağ bacak önde, sol dizi bükerek aşağıya doğru alıyoruz. Ya da dediğim gibi yarım oturma şeklinde de yapabiliriz. Janu Shirshasana gibi. Eğer mümkünse bacak geriye doğru, topuk yanda ve aynı şekilde ateş nefesiyle devam ediyorum. Çene kilidi, Jalandhara Bandha aktif. Nefes al. Nefesi boşalt. Ve yüksel, bacakları hafifçe sallayarak bütün etkilerini temizle. Ve bacaklar açık V şeklinde devam ediyoruz. İstediğiniz açıklıkta yapabilirsiniz. Yine kaval kemiklerinden ya da biraz önce olduğu gibi iki parmakla, işaret ve orta parmakla yakalayabilirim. Nefes alınca ortadayım. Verirken sağda, nefes al ortada, verirken soldayım. Ve göğüs kafesinden hareket. Yani çeneyi de eğirmeye çalışmıyorum da göğüs kafesimi bacağa yaklaştırmaya çalışıyorum. Ve kendine göre bir ritim belirleyebilirsin.
Şimdi nefes alınca yükseliyorum, nefes verirken ortadayım sadece. Yine göğüs kafesinden hareket. Çene ense köküne doğru ve gözler kapalı, bakış üçüncü göz bölgesinde. Nefesinle bağlantılı, bedenindeki hislerle bağlantılı kal. Nefes al, yukarıdasın. Nefes ver, aşağıdasın. Ve yavaşça gevşeyerek yüksel. Ve kobra pozundayız. Ayak tırnakları yerde. Burada belinize yüklenmeden dilediğiniz kadar yükselebilirsiniz. Full poz için topuklar birleşik ve olabiliyorsa kollar düzelsin. Ama o belinizde bir gerilim yaratıyorsa, sıkışma yaratıyorsa daha doğrusu daha alçaklar ya da dirsekler yerde kalabilirsiniz. Burada yine ateş nefesi yapıyoruz. Ve pranayı yukarılara doğru yükseltiyoruz. Derin bir nefes al. Tut nefesi içinde pelvik tabandan yukarıya doğru yükselt enerjini. Ve nefes verirken gevşe. Çocuk pozunda birkaç nefes dinlenebiliriz. Dizler mat genişliğince açık. Alın yerde, kalça ağır. Evet, enerjimiz yükselmeye başlamış olmalı. Şimdi omuz silkme hareketiyle devam edeceğiz. Ben yine altıma blok almayı tercih ediyorum. Ve çok zevkli omuz silkme hareketiyle devam ediyoruz. Her nefes verişte omuzlarını gevşek bırak. Nefes alırken kulaklara doğru çek. Ve olabildiğince ritmik bir şekilde neyi bırakmak istiyorsan, omuzlarındaki hangi yükleri, sana iyi hissettirmeyen hangi düşünceleri, hayatından hangi durumları ve insanları bırakmak istiyorsan omuzlarını silkerek neyi artık yapmak istemiyorsan, sanki bana ne, yapmayacağım artık diyormuş gibi yavaşça yükselt, tut nefesi ve bırak ve gevşe. O rahatlığı, boyun bölgesindeki açıklığı ve enerji alanındaki genişlemeyi hisset.
Ve boyun çevirme hareketiyle devam ediyoruz. Saat yönünde çeneyi kalbe doğru düşür. Yavaşça baş geride, solda ve başlangıç noktasındayız. Omurga dik kalmaya devam ediyor. Baş sadece hareket ediyor. Omurgaya çöküyorsanız böyle yeniden o dik duruşu bulun. Hareket sadece boyun bölgesinde, yani başın ağırlığını öne, sağa, sola, geriye bırakarak. Yavaşça ortaya doğru gel. Ve ters yöne çevirmek üzere çeneyi kalbe doğru düşür ve sol kulak sol omuza doğru, baş geride ve sağda ve önde. Solda, geride, sağda. Başın ağrını hisset her aşamada. Yüz kasların çok rahat. Nefesin rahat. Ve yavaşça ortaya doğru gel. Derin bir nefes al. İki burun deliğinden. Nefesi tut bir an için. Pelvik tabanı yukarıya doğru yükselt. Çene kilidi ve gevşe. Ve kaya pozundayız. Dilerseniz yine ayak bileklerinin arasında bir blok olabilir. Her zaman kendinize göre pozda değişiklikler yapabilirsiniz. Herhangi bir ağrı olmasını istemiyoruz. Şimdi satkriya ile devam edeceğiz. Sat Kriya'da her nefes verişte karın içeri ve yukarıya doğru geliyor. Nefesi verirken sat ve nam derken karnını gevşek bırakıyorum. Nefes doluyor içime ve o nam deyişle beraber karın gevşiyor. Eller birleşik, işaret parmakları tavanı gösteriyor. Kadınlarda sol, erkeklerde sağ baş parmak. Üstte çene ense köküne doğru. Gerçek benim özümdür. Ben gerçeğim anlamına geliyor. Burada omuzlar yardımcı olmasın. Yani omuzlar aşağıda kalmaya devam ediyor. Kollar dümdüz. Sat. Nam. Sat. Nam. Sat. Nam. Sat. Nam. Bu sat kriyayı devam edelim yapmaya. Ben konuştuğum için <laughs> yapamıyorum. Sat. Nam. Sat. Nam. Bağımsız bir çalışma olarak sadece sat kriyayı da yapabilirsiniz. Burada öğrendikten sonra 11 dakika, 31 dakika gibi sürelerle.
Sat, Nam, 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 Sat, Nam. Omuzlar düşmesin. Devam. Sat, Nam, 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 Sat, Nam. Derin bir nefes al. Nefes içerideyken tut ve pozu korumaya devam et. Nefes verirken pozu korumaya devam et. Ve dışarıda tut nefesi. Mula bandayı, kök kilidini uygula. Uddiyana banda, Jalandhara banda. Hepsi aktif. Başın tepesinden yukarıya doğru uza ve gevşe. Elleri iki yandan indirirken bütün enerji alanını temizlediğini hisset. Eller üst bacaklarda. Biraz etkilerini hisset. Ve buradan Şavasana'ya geçmek üzere yavaşça sırt üstü uzan. Dilerseniz karnın üzerine bir ağırlık yerleştirebilirsiniz. Avuç içleri gökyüzüne dönük. Ve çeneniz geriye doğru bakmasın. Yani çene yine kalbi gösterecek şekilde avuç içleri göğe dönük, yüz kasları gevşek. Her şeyin ağırlığını yere doğru bırak. Bütün kemiklerin, bütün bağ dokuların, damarların, kasların ağırlığını yere doğru bırak. İki kaşın arası açık ve gevşek. Çenenin ağırlığını bırak. Dudak kenarları yumuşak, damak rahat.
Sadece etkilerle kal. Ne değişti? Nefesinde, bedeninde, duygularında ne değişti? Her nefes alışta ve her nefes verişte genişleme hissine odaklan. Yavaş yavaş odağını yüzeye doğru davet et. Üzerinde bir ağırlık varsa onu yana alabilirsin. El ve ayak parmaklarını hafif hafif kıpırdatarak canlandır. Eller başın gerisine uzasın. Şöyle güzelce gerin. Ve sol dizi göğüs kafesine doğru çek. Sol bacağı sağ bacağın üzerinden atarak bakışını sola doğru yönlendir. Ufak bir twist, hiç zorlamadan ortaya doğru gel. Ve bu kez sağ bacağı kendine doğru çek. Sağ bacağı sol bacağın üzerinden atarken boyun rahatsa bakış sağa doğru. Yine hafif bir burulma hareketi. İki bacak da ortada yeniden merkezindesin. İki dizi göğüs kafesine doğru çek. Başını yerden sıyır. Ve yeniden yere yerleştir. Hangi burun deliğin daha açıksa bedenin ağırlığını o tarafa doğru düşür. Altta kalan kolun sana destek olsun. Ve buradan rahat bir oturuşa yükselmek üzere yeniden elin yardımıyla doğrulabilirsin. Eller kalbin önünde. Şöyle bir farkındalıkla bugün beraber olduğumuz bu süre içinde senin için neler değişti? Bunları fark et. Pratiğin izlerine doğru bak. Ve dersin en başına doğru git zihninle. Bugün için koyduğun niyette bir değişiklik olup olmadığına bak. Değişmiş olabilir, genişlemiş olabilir. Başka birileri dahil olmuş olabilir. Onları fark et.
Ve bu açık kalple, duru zihinle dileğini bir kez daha kalbinin merkezine doğru yerleştir. Baş parmaklar iki kaşın arasına doğru gelsin. Yüzünü göğe doğru aç. Her bir nefes için şükret. Ve başını kalbine doğru düşürerek bugünkü çalışmamızı tamamlayabiliriz. Bugünlük bu kadar. Teşekkürler. Namaste.